Evet. Şu an Melon vs Pumkin. Bakalım hangisi kazanacak? O zaman başlayabiliriz. Hadi başlayalım. Ben seni yeneceğim lan. Gel lan. Gel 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 gel. Gel lan. Herkese bir kılıç veriliyor. Şimdi işimiz daha çok kolaylaştı. Asıl benimki kolaylaştı. Şimdi. Nasıl? Nasıl alamıyorum? Olamaz, olamaz. Dur, kesin şey kazandı Pumpkin. Hayır, bende öyle bir bug mı var? Evet. Birinci turu kazanan Pumpkin. 1-0. Şimdi normal savaş dövüştüreceğiz. Bakalım kim kazanacak. Ben normal dövüşte çok iyiyim. Oh. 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 Aman aman oh. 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 Yaşasın, kazanan benim. Oh. Kazanan benim. İşte bu. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Artistlik yapıyordun he? Artistlik yapıyordun. Ne oldu? Şimdi yendim seni işte. İşte seni böyle yenerim. Ama ellerim biraz acıyor. Neyse. Ben kazandım. 1-1. Çok heyecanlı gidiyor maç. Kickbox maç. Ay pardon. Pumpkin vs Melon. Şimdi eşya serbest. Eşya atmak serbest. Ama kılıç ve siyah silah yasak. Tamam. 3, 2, 1 başla. Lan sen şimdi görürsün. Lan. Oo, Pumpkin sen şimdi ayvayı yedin. Allah Allah. Allah belanı vermesin. Şu süpürgeyi bir çek. Arkadaşlar arada sırada böyle yanlışlar olabilir. Kusura bakmayın.
Tamam. O ayağımı kırdım. Sizin yüzünüzden. Tamam, gerek kalmadı. Tamam. Vın. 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 Aa, beni çekmiyor ki bu. Aa, şimdi çekiyor. Aa, çekiyor. Oh. Oh. Hayır, kendi kendine gidiyor, ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Oh. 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 Çekiyor beni. Oha lan. Benim sikimde bu kadar çevik miydi? Lan durdur. Durdur. Ulan sen şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün. Hey! O yasak, yasak. Yasak. At lan şunu, at, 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 at. Hı. Şimdi sen görürsün lan. Şimdi sen görürsün. Şu sandalyeyi al. Ve al. Al. Ben de masaya atarım lan. Al. Al. Al kafamda.
Baby, I just want you back. I want you back. I want.
O kafam kırıldı. O. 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 Her yerim acıyor. O. Şimdi sen görürsün. O. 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 Berabere. Şimdi bir bir ara. Melon vs Pumpkin. Bir daha yapıyoruz. On. Ol. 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 Ol.
Ol. Ol. Ol. Yes! Kazandım. Kafa patlatmak yok. Nasıl? Ya. Oo. O zaman benim kolumu da iyileştirin. Tamam.
Değerlenecek belki de ileride. Orada başka bir lokanta yapılacak İsmail'in dibine. Yarın oraya o geldi mi?
Şimdi kılıçlar serbest.
İşte çocuklarıma kalsın.
Gel lan gel gel.
Belki biz geldiğimizde
Sen bana ne yapıyordun lan? Ne yapıyordun? Bir daha söyle bakayım. Ne yapıyordun lan? Ne yapıyordun? Bir daha söyle lan. Ben seni ol.
Allah'ın izniyle geceler.
Ol.
Mekke'ye, Arabistan'a.
Aa, aa, acıyor. Sen de bunu kafana ol. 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 Ol.
Her zaman bir yarar.
Ol. Gözlerim açık hala. Şunu çıkarayım. Çık. Ben de çıkmasını iyi bilirim o zaman. O. Yes. Kazandım. İşte bu. Dur biraz daha batırayım lan şu aptala.
Paranın değeri mi var? Götüreceğim
Oh. Aa.
Ana hadi.
Aa. Aa. Yaşasın, ben kazandım. Aa.